Herkese merhaba arkadaşlar.
İnşallah.
Bugün Broken oyun oynuyoruz. Broken oyun oynuyoruz. Broken oyun. Neyse arkadaşlar, Adopt Me diyordum az önce. Fark etti. Şimdi öf arkadaşlar, Türkçem bozuldu. <laughs> Hah, güneş geldi ama. Güneş sen dönüşmedin halen daha. Güneş. Güneşin üstünde zıplıyorum.
Gel sen dönüşürüm.
Bu arada arkadaşlar, güneş bilgisayardan ten rengini değiştirmeyi bilmiyormuş.
Arkadaşlar merhaba.
Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar biliyorsanız siz, yorumlar açıksa tabii şey yapın.
İnşallah.
İnşallah.
Arkadaşlar benim kanalıma da bakmayı unutmayın.
Kanka sana şey atacağım, gel bir. Dur orada. Ha kanka dur. Kanka kabul et alttaki şeyi. Uhu, böyle bir fotoğraf çekmek istiyorum.
Evet arkadaşlar bir şey alalım. Ya bir ev alalım.
Çektim. Uhu, hadi gidelim. Şaka ya. İn. Bizim evimiz vardı arkadaşlar. Arabamız da vardı. Bence hep şu arabayı alıyorduk. Bence artık büyük bir araba alalım. Büyük dediğim de otobüs <laughs> değil yani bu. Çok tatlı bir araba. Bunu çok sevdim. Kanka tekerleğine otursana.
Tamam. Oturmamışım. Otur.
Heh tamam. Hadi gidelim. Of ya, arabayı hiç güzel kullanamıyorum ki ben. Allah, polis biraz hız şeylerine de dikkat edelim. Her yerde polis geziyor. Kanka maske takmamışız biz, neyse be, boş ver.
Neyse boş ver. Ama arkadaşlar siz...
Aha, hiç komşumuz yok. Hangi evi istersek şuradaki evler doluymuş ya.
Ha bak şuralar.
Onlar özel ev gibi bir şey. Bence bu ev güzel. Her zaman bu evi alıyoruz zaten.
Ben alayım mı kanka?
Ben de bu taraftakini alayım. Arkadaşlar başka oyunlar istiyorsanız bir yerden atabilirsiniz.
Al.
Bilmem.
Ben bunu al.
Bir yerlerden bize ulaşabilirsiniz. Facebook'tan falan. Güneş'in adı Güneş Demir'di değil mi Güneş?
Hı, sen
Benimki de Hazal Hazal. Niye soy ismimi koymadım bilmiyorum. Neyse. Ben...
Bir şey diyeceğim, bu kapı kapanmıyor mu?
Aa, kanka sen başka bir ev almışsın.
Evet de bunun niye kapısı?
Bilmiyorum. Ben bu evi çok sevdiğim için bunu aldım. Neyse. Aa, itfaiye. Selam canım. Acaba başka bir araba mı alsam koysam? Ay aa. Ne oldu kız? Ay dur, evimize girmesin. Ben evimi kilitleyeceğim.
Evi söndürmeye çalışıyorum. Kanka hadi gel eve girelim.
Tamam da kanka ben şey yapayım.
Yok.
Bagajımı açayım.
Ya.
Gel kanka hadi. Kanka.
Efendim. Ya kızım ben binemiyorum bu arabaya.
Hadi gidelim.
Başka araba alacağım. Bu bozuk araba. Ha ay.
Kanka hadi.
Ya Allah'ım binir mi ya?
Biraz uyuyalım.
Ya bu da bozuk. Üf, hangi arabayı alayım?
Gel.
Acaba at mı <laughs> alsam?
At. At sürelim mi kanka?
Bilmem. Süreriz. Ya.
Ha ben alamıyorum. Kanka.
Ha.
Gittin ha oradan. Kanka ya da kaykay sürelim.
Ha tamam oldu ya. Ama buradan çıkmıyor benimki, neden? Kanka ben bir reset atıp geliyorum.
<laughs>
Sen istersen benim yanıma git. Ya bura nere? Ya arkadaşım oyundan mı çıksam? Arabanın altında kaldım. Ha Allah'a şükür. Güneş yanına geliyorum. Dur scooter'la geleyim.
Kanka
Kanka ben reset attım ya.
neredesin?
Ya kanka geliyorum. Ya oyunuma bir şey oldu. Dur şundan in. Ya bu ne? Heh. Bir araba istiyorum, vermiyor. Ha? Çık. Bu araba hızlı, o yüzden bunu seçtim. Hadi bas gaza gidelim. Arkadaşlar bu arada çok uzun olmamış video. 5 dakikalık olmuş şu an. 5 dakika yarım saniye. Yarım saniye diye bir şey var mı acaba? Tamam şimdi. Ay kapattım, açmam gerekiyor. Kız aç.
Kanka hadi gel.
Hah açtım. Ama bu araba çok çirkin. Heh burada. Heh tamam. Bak binemezsem vallahi billahi döveceğim ha. Ya. Ya bu araba bug'lı bu araba ben. Aha.
Açsana.
Ya yanlış tarafa mı gittim? Ya içeride ya biri var sanırım. Ne oluyor? Bu ne ya? Ne yapıyorsunuz? Ve neyse. Küçük golf arabası mıdır? Şuna bineyim bari. Buna da binemezsem yani. Ne diyeyim? Kanka bu arabayı ben... Allah'ım ya. Ya arabamız olmasın bari bu kadar uğraşacaksak.
Bu araba alamıyor.
Of. Kapı kilitli.
Bir girelim kanka.
Kilitli ha. A, kanka.
Ha.
Kilitledim. Açtı. Oh, çocuk giremedi. Selam canım. <laughs> Aa, nasıl girdi ya? Bir dakika, bunlar ne? Kızım bu ne?
Var ya pis olma.
Kanka biz çıkalım, onlar evin içinde kilitli kalsın. Biz bir kere böyle yaptık arkadaşlar. Yarım saat, 2 saat orada kaldılar. Ya çık şuradan.
Neyse gezelim bak.
Bence gidelim biz. Hadi çabuk gel. Ay açmamışım ki gel diyorum. Ya aç. Benim Brookhaven'a bir şey oluyor ama. Bir şey oluyor. Bu ne? Neyse. Boş ver gel. Ya kanka sen de orada ne yapıyorsun?
Kapı. Ha. Aa, yağmur yağdı yani şansımıza.
Çabuk gel. Gel. Kilitledim.
Kanka gezelim mi? Ya şemsiye al.
Oh, kilitli kalsınlar. Gel senin eve girek ya. Yağmur yağıyor. Kanka kapıyı aç, yağmur yağıyor. Heh. Bu ev güzel ama küçük.
Evet ama çok tatlı.
Hı.
Kanka yatalım mı?
Tamam, ben şurada yapmak istiyorum. Oh. Ay, ay ya burası aşağı gidelim gel ya. Ay.
O banka var.
Oturalım. Şurada. Şöyle. Sobayı yaksana kanka, ben yakamadım.
Kanka saat
Ay doğru, bizim ders yok. Daha 20, ay 10 dakika var işte. Kanka. Kanka
Ay kapıyı aç.
kapı aralıklı. Kanka ben çıktım.
Kanka
<laughs>
Ha, kapıyı nasıl kilitledin ya?
Kanka. Kanka kapı. Heh, tamam geçilmiyor. Şu kapılar da kapılsa, kapılsa.
Kanka
Çok muhteşem bir söz.
Kanka biraz gezelim ben.
Kanka gel şuraya.
Oğlum.
Tuvalet.
Neredesin?
Tuvaletini yapanı buradan görebiliyormuşuz bak.
Sen nasıl bir ev?
Arkadaşlar ben güneşten saklanmak istiyorum ama. <laughs> Çok komik. Şu an üstünde duruyorum.
Kanka.
Bakayım geliyor mu?
Hani banyodaydın?
Banyoda değilim.
Hı?
Tavandayım çünkü.
Savan.
Aa, burada daha güzel saklanmak için. Aa kanka.
Evin bagajı yok.
Selam. Kanka selam. Tavandan atladım. Gel çıkak, tavana çıkak gel. Bu arada burası garaj galiba. Bakayım. Yo, burası tuvalet. Tuvalete garajdan giriliyor.
<laughs>
<laughs> Kanka, kanka. Ne yaptın? Ya kızım ya, sen öyle kal. Allah Allah. Gel. Buradan zıplayarak çıkacağız. Heh, tamam. Bak ben buradaydım. Sonra sen oraya giderken de ben buradan atladım.
Ya
Gel birazcık yüzek. Yüzek diyorum işte. Heh. Rengini de değiştireceğim.
dur daha açmamışsın ki.
Hı? Mor olsun bence.
Yağmur da yağıyor, çok iyi yani.
<laughs> Bence de. Neyse ya, hadi gel gidelim.
Kanka biraz gezelim mi?
Nereye gezeceğiz ki?
Dünyayı.
<laughs> O zaman gel arabamıza atlayıp gezek.
Aa şey.
Kanka ATV turu yapak gel.
Evet de ben ATV alamıyorum kanka.
Ben alabilirim ama neden böyle oluyor ki?
Niye bilmiyorum. Ha, al.
Tamam. Kanka ben süreyim.
Kanka sen de in de ATV.
Tamam. Ama nedense vermedi. Heh.
Ay polis.
Kanka şemsiye mi?
Polis dışarıda olduğumuzu görmesin kızım, kaç.
Kanka peşimi.
Arkadaşlar her yer bembeyaz olmuş.
Uy.
Kanka. <laughs> Güneşin. <laughs> Şu an güneşi öyle hayal ettim de biraz komik. <laughs> Kanka gel. Çarpayım belki düzelir. <laughs>
Kanka gel.
Aha inince oluyor. Bak inince oluyor. Kanka neredesin? Arkadaymış.
Wow.
Aa, kanka.
Manyak.
Hadi çarpışan araba oynayalım.
Tamam. Dur ben nereye gidiyorum? Wow.
Kanka. <laughs> Oh, sıkıştık. Ay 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 ceza yiyeceğiz kanka. Polis arabasına çarptım.
Kanka polisten kaçmaca oynayalım.
Tamam hadi. Ay bu arada biz videoyu unuttuk.
Ay ay. Aynen.
Evet arkadaşlar şu an hemen şeyde. Aha banka. Bankayı soyalım gel. Merhabalar.
Ben de ben orada var ama açılmıyor.
Merhaba, evet ben kart istiyordum ama evet. Aha. Ben şuradan çekeyim kartımı. Şöyle.
Aldım kanka ben kart.
Ben de aldım zaten. Sokuyorum. Oh daha fazla param olsun. Teşekkürler. Biz yukarı kata da bir bakalım.
Kart bizim işimize. Gel kanki.
Ay aa sıkıştım.
Ya, olmuyor.
Hı?
Oo.
Dur kanka çık.
Kanka açıyor mu? Olmuyor.
Neden? Dur kanka içerisine bakayım.
Peki.
İçerisine kanka. İçeri nasıl bir yer ya? Bir oda diye düşünelim. Kanka
Acaba bankacı mı olmak gerek?
bilmiyorum. Herhalde ben bir bankacı olayım çıkayım.
Yok burası yanlış ya. <laughs> Yanlış. Oy polis geldi kanka kanka.
Ne? Bunlar polis.
Kanka polis geldi kanka.
Aha onlar girdi. Nasıl girdiler? Böyle düz girdiler. <laughs> Ah, açıldı kanka gir.
Kanka.
Kanka. Çabuk soy. Para al para. Yeşil kartım da var benim. Oh paracıklar paracıklar buraları yaktık. Ay, oh, oh. <laughs> <laughs> Çok güzeldi ya. Camdan kaçamıyoruz değil mi ya? Kilitli kaldık demeyin. Hayır.
Kanka buraya gel.
Kanka kilitli kaldım ben.
Şaka yapma.
Evet. Nereden çıktın sen?
Aa, bizi kilitlediler kanka.
Aa kanka. Kanka çok güzel bir yer. Bak. Kanka neredesin? Gel. Kızım gel. Kızım gel. <laughs> Gel atla. Buralar nere ya? Çok... Aha kanka siyah bir yere de girdim. Kanka bir şey görüyorum. Bu böyle bir oyuna döndü. Soygun oyunu. Oo kanka.
Oo.
Çok güzel. Çok tatlı bir yere geldik ama nasıl çıkacağız?
Kanka şurada çıkış var, gel.
Evet.
Oo.
Oo. Aha. Kanka nereye çıktık? Çok iyiydi. Bir daha yapalım mı? Bak kanka oradan geldik. Bankanın arkasından çıktık. Çok güzel.
Kanka onu 20 geçiyormuş.
Aynen. 10 dakika kaldı galiba.
Biraz daha.
Kanka buraya bak.
Kanka.
Kanka şuradan atlanıyor buradan. Bak.
Ay. 30'da.
Aynen. Öf kanka aç şu kapıyı. Hadi sanki en baştan soygun yapıyor gibi yapalım bence.
Kanka
Gel şuradan girek. Aa, öf, kaldık ya burada. Şu siyah yerden gidecektik galiba. Ha aynen kanka gel.
Kanka ben çıkamıyorum.
Kanka siyah bir yer vardı ya odanın orasından herhalde. Ben bir şeyler yapıyorum da. Aa öf, kaldık burada.
Kanka neredesin?
Kanka ben siyah çukurun içine girdim. Ben odaların oradayım. Çıktım yukarı. Neredesin kanka? Hah buradasın.
Ay.
Kanka gel şuradaki delikten gidelim. Çiya! Ben geldim. <laughs> Kanka. <laughs> Kanka masadan atla. Masaya çık öyle atla. Tamam şimdi gel yanıma. <laughs>
Al.
Gel kanka. Geleyim mi yanına? Geldim. Kanka bak şöyle. Şuradan gittin mi sen? Bak hoppa.
<laughs>
Ya kanka benimle beraber yap gel. Bak masanın ta bu ucuna çık. Ya kanka gel bak şuraya. Bak şimdi masanın ta şu ucuna çık. Çık buraya. Gel. Hopla.
Ha tamam.
Gel.
Hadi bankayı soyak. En baştan yapalım her şeyi. Şuradan şu. Ne? Ora nere? Ya kanka biz bankanın neresine girdik ya? Ha Allah şükür.
Kanka şuraya gel. Oyun yok.
Kanka biz bankada değiliz ki. Allah'ım ya Rabbim. Başka yere gitmişiz. Merhabalar.
Değil biz banka.
Evet ben şuradan bir para çekeyim. Teşekkürler. Kanka gel. Gel gidek gel. Bu odaya bak. Kartla mı açılıyor acaba? Acaba yeşil kart. Aha kanka.
Ha.
Yeşil kartın var mı? Bundan.
Ah polis geldi.
Kanka bu kartından var mı sende? Bu kart varsa o kapıyı açabiliyoruz. Mavisi değil.
Nasıl?
Yeşili çekil kanka. Aha bak o açtı. Şimdi ben de açacağım bak. Gördün? <gasps> Hadi banka soygunu. Ça ça ça. Hadi al şu parayı. Kaçalım hadi. Çabuk. Kanka alarm çalıyor. Gitmeliyiz buradan.
Aynen.
Atla bir yerlere çıktım. Bura nere?
Geliyor mu o parayı alan?
Bilmiyorum. Bakayım.
Ya para onda ve gelmiyor. Şaka gibi.
Uf gel kanka yukarıdan kaçalım.
Neyse ben
Şimdi önden çıkacağız tamam mı? Hadi bakalım. Başka yerden çıkıyoruz. Bu çok iyiymiş ya.
Aynen.
Gel biz soyalım bir de. Aha polisler. Aha polisler. Kaç kanka.
Kanka koş.
Kanka gitti o. Gel öbür paraları da biz çalak. Merhabalar. Evet. Ben şuradan bir para çekeceğim de. Teşekkürler. Evet.
Tamam kanka sonra gidelim buradan.
Bu arada 20 dakika olmuş videomuz. Videomuz bu kadar olsun bence. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.